Haftanın 5. ve son günü. Hoş geldiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk etapta her zaman olduğu gibi iyi bir yemek yapmaya uğraşacaksınız. Bizim verdiğimiz ve değerli bir yemeği yapacaksınız. İkinci etapta ise kaderinizi kendi seçeceğiniz, kendi uygulayacağınız reçete belirleyecek. Verdiğimiz süre içinde en iyi, en yaratıcı, en güzel, en iyi ürün kullanımı olan yemek 15. yarışmacıyı belirleyecek. Ana kadroya girmeye bakın. Ana kadroya girene kadar MasterChef'e dahil olmak için, ana kadroya dahil olduğunuz zaman da MasterChef'te kalmak için çarpışıyorsunuz. Çünkü ondan sonra artık yavaş yavaş sayılar, yüzdeler sizin lehinize çalışıyor. Çünkü her hafta 20 kişiden biri gidecek.
Evet.
Şansınız çok yüksek haftalarca burada kalmak için. Belki de ondan da önemlisi MasterChef mezunlarının arasına katılıyorsunuz. MasterChef'in ana kadrosunun birbirini ne kadar desteklediklerini, restoran açılışlarında olsun, yaptıkları işlerde olsun, eventlerde olsun, ekibimizle yaptıkları ortak çalışmalarda olsun, ne kadar desteklediklerini biliyorsunuz.
Evet. Eventlerde.
Bu harika ailenin bir ferdi olmanız için bu önlüklerden birini almanız artık şart. Hepinize, sekizinize de başarılar. Bıçağınız keskin olsun arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar gerçekten ana kadroya girmek çok önemli. Az önce şefimizin saydığı imkanlara ve daha fazlasına biliyorsunuz ana kadroda sahip oluyorsunuz. İşbirlikleri geliyor. ACUNMEDYA bünyesinde arkadaşlarımız sizi yönlendiriyor. Mesleğinizi geliştiriyorsunuz. 500'e yakın tabak yapıyorsunuz. Benim aşçılık okulum var. 3 ayda biz o kadar veremiyoruz.
Sizinki de çok detaylı yani.
Detaylı olmuş olmasına rağmen yani buradaki imkanlar çok fazla.
Sizinki de az değil.
Onun için bugün de bu motivasyon belki sizi yukarıya çıkarmaya yeter. Buradaki imkanlar çok fazla. Onun için bugün de bu motivasyon belki sizi yukarıya çıkarmaya yeter. Değil mi Leyla?
Kesinlikle şefim. Sizlerin de söylediği gibi hani imkanlardan bahsediyorsunuz. Ben normalde aşçılığımı devam ettirmemiştim.
Videolarınızı izliyorum, sizleri takip ediyorum. Gerçekten ben de bunları almak için gelmiştim buraya. Hani aşçılığa geri dönmek için sizlerden ilk önce eğitim alıp sonra mesleğime devam etmek için buraya başvurmuştum. Zaman çok hızlı geçti. Öne çıktığımda o anı keşke değerlendirseydim zerdeçalla. Ama her şey için yani geç kalınmaz sayılmaz ama 4 gündür antrenman yapıyorum. Bugün benim de maçım var. İnşallah alacağım ve şu an önlüğümü görüyorum. Orada L'yi okuyabiliyorum. Çok heyecanlıyım. Yani almak istiyorum. Yapacağım.
Yaratıcılık konusunda özellikle ne öğrendin ve bugün farklı olarak ne yapacaksın?
Şefim öncelikle şu olay oturdu bende. Yaratıcılıkta bizlerden istediğiniz aslında en başından beri bas bas söylüyorsunuz. Ben bunu anlıyorum ama hani yapamadım. Yani elimden geleni yapmaya çalıştım ama yapmadım, yapamadım gerçekten. Şu an kesinlikle verdiğiniz üründen bir sos, bir püre tabağıma göre tabii ki de ondan yapılabilecek bir çıtır başka ürünler çıkarmayı öğrendim. Tabağımın ortasında o ürünlerle bir tabak yapmayı algıladım yani. O var bende şu an. Zerdeçallı pilav yapma değil yani olay. O pilavın yanına da çok güzel kızartılmış soslu bir şeyler yapsam belki de orada ben oturuyor olacaktım.
Ne? Bence dersini almış. Şu anda 5.
Ben çok yağ aldım.
günün sonunda bizim istediğimiz tabağı anlatıyor.
Evet.
Bravo, bu da bir şey. İnşallah bu senin için geç olmamıştır.
Teşekkür ederim.
Tabii, tabii ki değil.
Evet, hayır değil.
Hayaller ve gerçekler var yani. Bunu gerçekleştirmesi gerekiyor ama yolu güzeldir yani.
Evet.
Nigar, gerçekten mücadele çok güzeldir yani. Sadece dün bir hata üzerinde yani. Ne demek istiyorsun yani? Maalesef ikinci tura çıkamadı.
Aynen öyle. Şimdi o kadar çok üzüldüm ki yani en iyi bildiğiniz şeyin sonra gelmesi.
Üzüldü ama çok. Değil mi?
Ve yani görüyorum, gördünüz yani atlamak istedim aşağıya. Yani o kadar üzüldüm ki dün.
Son gün pes etmek yok.
Yok, pes etmiyorum şefim. Zaten ben buraya yani dedim ya tecrübemin üzerine bilgi almaya geldim aslında. O sizin bilgileriniz o kadar değerli ki. Hadi yapıyorum ama onu okuyarak yapmak başka, sizin anlattığınızı yapmak başka. Gerçekten burada çok başka bir eğitim var. Mesela orada arkadaşların yerinde oturuyor olsaydım, her şeyi not alsaydım inanılmaz şeyler koyardım yani.
Mesela Deniz not alıyor sürekli.
Evet işte Deniz'in en büyük şansı o. Ya gerçekten yani ben de aynı şeyi düşündüm. Orada oturuyor olsaydım bütün notları alırdım. Hepsini sizin önünüze koyar öyle gelirdim yani.
Birkaç kere yaklaşıp dokunup dokunup
Evet.
Abi
Ya o gün
öldü.
bir de şey ya, İmam Bayıldı ya çok isyan etmiş.
bayılacaktım zaten şefim. Dün inan hiç uyumadım gece biliyor musunuz?
Allah Allah.
Uyudum uyandım, video izledim, kalktım. İnanın 2 saat uykuyla geldim.
Ama dün ilk defa ikinci etap oynayan bir yarışmacımız vardır. Deniz. Nasıl hissetti Deniz?
Çok güzel hissettim. Neden daha önce çıkamadığımı <laughs> düşündüm.
Değil mi?
<laughs> Güzel bir his. İnşallah bugün de çıkacağım şef. Ben de bir sürü video izledim, uyuyamadım.
Bugün nasılsın?
Bugün de iyiyim şef. Bugün de motiveyim. Olacak.
Destekliyorlar mı arkadaşlar seni?
Destekliyorlar hepsi, çok sağ olsun. Gerçekten hepsi sürekli motive etmeye çalışıyorlar. Özellikle Eda, iyi ki varsın. Hepsi çok mükemmel insanlar. Hepsi de çok motive ediyorlar.
Ne güzel ya.
Yani ortak bir hayali var bence herkes yani. Şimdi bunu bir orta nokta her şeye birleşiyor zaten yani.
Evet.
Erim, sen de 3 kere ikinci tura kaldın ama senin başarın şu, sen üçünde de podyuma çıkmayı başardın. İyi değerlendiriyorsun. Aynı zamanda birinciliğin var bir tane. İkinci turları iyi oynuyorsun. 2'ye 3'e giriyorsun. Ama bir türlü önlüğü alamıyorsun. Neden?
Şefim, tam yaklaşıyorum böyle, avuçlarımdan kayıp gidiyor önlük. Yakalayacağım, yakalayacağım, tam tutacağım diyorum. Bugün oldu diyorum, olmuyor. Ama geçmişi ben hep geride bırakıyorum. Bugün tertemiz bir sayfa açtım. 4 gün boyunca güldük, eğlendik, çok güzel. Bugün tüm fokusum, tüm odağım yemeğimde olacak. Bugün artık tek bir kurşunum kaldı. Önlüğü ben alıp yukarı çıkacağım.
Senin bir özelliği var. Bu özelliği bunu gerçekleştirebiliyorsun tabakları. Bunu demek ki temel tekniklerden sahibisin yani. Bunu gerçekten bence MasterChef en önemli konudan biri. Bence şu anda kadar gerçekten efsane bir yolculuğu yaptı. Çok güzel bir performansı sağladı. Umudu zaten kaybetmiyorsun. Bu da senin büyük bir avantaj olacak.
Kesinlikle.
Devam et, öyle bozma kendini.
Zübeyde.
Evet şefim.
Dün çok üzüldün sen de.
Çok.
İmam bayıldı.
Hiç uyumadım.
Arkadaş İmam bayıldığı da evet doğru söylüyorsun. Yani böyle bir şey çıkınca da uyunmaz harbiden yani.
Hiç uyumadım.
Vallahi gerçekten.
Yani onun peşi...
İyi yapabileceğin bir şey çıktığında da doğru.
Gerçekten yani dün o oyunda burada olmayı o kadar çok istedim ki. Çok hırslandım, çok üzüldüm. Eve çok üzgün gittim. Hiç uyumadım. Yani gözümün önünde imam bayıldı, <laughs> döndü durdu.
Bugün nasılsın peki?
İyiyim şefim, motiveyim. Sağ olsun eşim, çocuklarım çok güzel motive ettiler beni. Yolda gelirken de buraya başvurmamı sağlayan aslında biliyorsunuz siz de benim büyük oğlumdu başvuruyu yapan. Bana çok güzel bir motivasyon mesajı attı. Beni ağlattı ama çok da gururlandım, onurlandım. Tabii savaşa devam edeceğim. Yılmadım tabii ki ama onlar dün çok üzüldüğüm için üzüldüler. Böyle bu şekilde. <laughs> İyiyim ama iyiyim.